Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en son madendeydik. Ben madenden çıktım. Eve geldim, ondan sonra e, yolda biraz şeker kamışı falan buldum. Çünkü büyü basacağız. O yüzden kitap falan gerekiyor. Hemen şuradan ne yapacaktım bir dakika. Şu oduna çevireyim. Şu sandıklara eşyalarımızı koyalım. Ve şöyle direkt varsa falan öyle koysam olur da. Yok çoğu. Şöyle şunları koy. Redstone falan bulduk. İsim etiketi, altın elma, ray falan bulduk. Güzelliğine. Kömür bulduk. Barut. Şöyle birleştir. Şu parlayan meyveler ne işe yarıyor onları hala da bilmiyorum. Şu okları alayım. İpleri koy. Kemikler. Şunları da fırına koyayım. Bir dakika, şuradan demir, bir de demir kürek yapalım. Şöyle demir kürek. Demir kürek niye yaptım ki ya? Şimdi elmas eşyalar yapacaktım ya. Olsun, zırh yaparız elmastan. İlk önce bir kazma yapalım. Şöyle şunu koy. Kazma yeter. Bir de kılıç yapsak. Tamam. Balta zaten çok kullanmıyorum. O yüzden yapmaya gerek yok şimdilik. Şöyle bir göğüslük. Bir dakika, şöyle topla. Şöyle bir kask. üç tane kaldı. Onda da bir tane balta yapalım. Tamam, yine balta yapmayacağım demiştim ama yaptım yine de. Ee, bugün ne yapacağız? Zümrüt kazanmaya çalışacağız. Bir dakika, benim bir çakmak taşım vardı. Bir tane çakılım varmış. Ondan çakmak taşı çıkartmaya çalışayım. Şu kürek vardı. Küreği şuraya koy. Yayı da şuraya. Ekmek de şuraya. Şunları giy. Ya da şunları bir ondan sonra giyelim. Şöyle şuraya koy. Kurma dört falan çıkartabilirsek güzel olur. Kır. Yani bundan şansınız varsa çıkartabilirsiniz. Şansınız yoksa çok fazla kırsanız bile çıkmıyor. Şöyle. Hadi bir tane vereceğim ya. Zaten bir tanesiyle bir tane vereceğim. Neden öyle Hemen yatalım, şu yağmur gitsin. Gitmedi. Ha tamam, gitti. Aynen çıksan ya, sadece birkaç tane kırıp koyup kırdım. Evet, bende şans denen şeyden hiç yok. Ha, tamam, varmış biraz. Şöyle okçu masası tam ter. Yok şöyleydi, tamam bir dakika. Unutmuşum ya, oynamıyorum ki, unutmuşum. Bu ne de, bu ne biliyorsunuzdur zaten. Bunları çubuk yapıp satacağım ona. Şöyle tamam. İki zümrüt falan alırız da. Ondan sonra biraz az kasacağım. Şurada şey vardı ya, bir kütüphaneci evi vardı. Ona güzel bir büyü çıkartalım. Ondan sonra da ona göre bir zümrüt kasarız. Bunda büyü yoktu zaten. Güzel büyü yoktu galiba hiç. Doğru hatırlıyorsam. Nerede şimdi şey var. Köylü var. Şu rahibi şeye dönüştürsem olur ya. Aslında çürük ette falan ne de kas. Kasıyorum istemeden. Demir golem ölmüş mü ya? Ben demir golemi öldürmemiştim, bırakmıştım. Ama galiba ölmüş. Ve çok fazla köylü yok. Şu zili çalalım, evlerine dönsün. İnşallah evlerine dönmüşlerdir. Haritacı var. Haritacıya ihtiyacım var mı? Sakın sen atlama. Ben atladım, sen atlama. Yokmuş ki burada haritacı şey. Nerede ki? Şurada devrede birisi var mı? Abi sandık var mı? Almışımdır zaten, köyde olduğuna göre almışımdır. Bunu birisi sahiplenecek mi? Şunu şuraya koy bir dursun. Ha, şu basınç plakasıymış. Ben de basınç plakası mı vardı diyorum. Şunu yakında koyayım. Eğer mesleği yoksa daha.
Ne, neyi almış ki o? Ha, silah ustasını almış. Olsun da olur. Kılıç falan veriyor o da. Ya şurada başka köylü yok mu ki? Ben köylülerin sayısı bayağı vardı diye hatırlıyorum da. Nedense çok köylü yokmuş. Belki bir tane daha köy buluruz. Şurada yani mesleği yokmuş. Şöyle çan çalıyoruz. Ya başka şu kaledeki rahip var mı? Rahip nerede kim bilir. Ha, rahip bu kaledeymiş. Ha, şurası bir an çizgi oldu da ya, korktum ben de. Benim bu köye su çekmem gerekiyor. Şunu kır. Senin bu değilmiş. Bir dakika, onu birisi aldı ama kim aldı? Nerede alan kişi? Ha, tamam. Kardeşim şimdi seninle bir iş yapacağız. Sen bana güzel bir kitap vereceksin. Ama vermiyorsun şu anlık. Ya servet çıkarsak güzel olur aslında. Şunları yer değiştir. Neredesin köylü? Hangisi almıştın ki ya? Burada bir tane köylü vardı da. Bu almıyor diye biliyorum da belki alıyordur. Artı işareti o da tamam geliyor. Hadi gel. Ne veriyor? otuz dokuz yumurta güç beş. Güç beş işimi görmez ya. Güç kullanmayacağım şu anlık. Verimlilik falan çıkarsa güzel olur. İpekli dokunuş görmez işimi. Ya yatak falan yapıp bunları çoğaltmam lazım da. Ortaya bir, bir sürü yatak koyacağım. Bir şey vermiyor. Hadi bir şey ver ya.
Patlama koruması olmaz. Yani bir sürü zırh yapıp birisinin patlama koruması, birisine şeye basabilirim aslında da. O kadar şey, elmas bulacağımız yok zannetmiyorum da. Şunu kır. Al. Hadi gel. Yok. Vermeyecek galiba. Benim şu şeyi yapmam lazım ya. Tamam, okçu oldu. Şunu kırıp şunu da kütüphaneci yapayım. Tamam, oldu. Ne veriyor? Ateş boydu iki. Normalde olsa alırdım da. Şu anlık daha işimi görmez o. Benim servet büyüsüne ihtiyacım var. Ya ama ne işe yaradığını hala anlamıyorum. Hadi al. Aldı. Nereye gidiyorsun? Benim ya şimdi kağıttan da para kazanmam gerekiyor. Zümrüt kazanmam gerekiyor. Kağıttan da kazanabilirim aslında. Hadi servet. Servet verimlilik falan olur ya. Sonra fazla köylü olur mu ben şey yapalım. Yaparım. İlla ki serveti bulurum. Al. Hadi. Girdap. Mızrağım yok daha. Bu köyde bir tane golem yapmak gerekiyor aslında da demirim yok şu an. Demirim olsa yaparım. Al. Yönlendirme bir. Ee, arkadaşlar ben videoyu burada keseyim. Ee, ben buna bir güzel bir kitap çıkardıktan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yani videoda sonra ilk koyduğumda koruma iki çıktı. Yani iyi mi, işimi görür. Ondan sonra koruma dört falan yaparım ben. Köyde dursun. Ben bir ağaç kasıp geleyim. Yoksa zümrüt falan kazan-, kazanamayız. Ama ilk önce şuraya bir f-, tarla yapmak istiyorum. Şeker kamışı yap tarlası.
Şöyle. Şuraya suyu koy. Şuraya kadar geliyor mu? Gelmiyor. Şimdilik toprağa ekeceğim de sonra ben onu ay- ayarlarım. Şunları da kır. Yani kumla, kumla koyduklarının daha iyisi daha hızlı büyüdüğü için. Şöyle bir, iki, üç, dört. Ne tarafta ağaç vardı ya? Şu anda hala sabah oluyor galiba. Oluyor mu olmuyor. Ha, akşam oluyormuş. Hıçkırığım geldi, ben de bir anda konuşamadım. Demir nerede? Demir üstümdeymiş. Şuradan bir tane makas. Makas yapmamın nedenini anlıyorsunuzdur zaten. Şu yünlerden, koyunlardaki yünlerden daha fazla köylü çiftleştirmek için söylüyorum yani, böyle oluyor aslında. Ama şurada bir tane koyun vardı, nereye gitti? Koyun ışınlanmayı mı buldu acaba? Hemen uyuyayım ya, çünkü köylü sayısı az. Daha da azalmasını istemiyorum. Aslında verimlilik falan güzel olurdu da çıkmadı. Ben de korumayı tamam dedim. Sen burada dur bak, sana ticaret yapacağız birazdan. Şuradakileri keseyim, ondan sonra ileride vardır, onları da keseyim. Hadi kes şunları. Yani burada çok fazla ağaç yok aslında. Yerleşmesi lazım da. Köy vardı, yerleşelim. Şurada var mı? Şurada bir tane ada var, orada vardır ya. Ada gibi bir şey var da bilmiyorum ada mı. Hadi şuraya gidelim. Aslında ağaç, ağaç kasmaya buralara gelebilirim. Gidelim. Yemek bunların hepsi. Tamam, yününü aldım. Şuraya aşağı düşmeyeyim. Tamam, ben size sonra gelirken tekrardan kırparım görürsem.
Evet. Bizim, benim o girdiğim maden mi yoksa başkası mı diyeyim mi? Başka maden. Bunları kıralım. Şeker kamışlarımız da orada büyüyor hem. Yani onun her şey şeyiyle falan uğraşamayacağım. Direkt gidiyorum. Ya madenden çıktım ya da çok güzel maden vardı diyecektim. Ha, burası girdiğim madenmiş. Şuradan çıkayım ben bir. Yanımda oturayım yavaş yavaş. Çok fazla ağaç yok mu ya benim burada? Benim burada ormanın olması lazım. Benim ormanı fethetmem lazım. Şu zırhlar da bittikten sonra elmas seti falan diz dizelim yavaştan. Nerede? Şunun yerine blok koyalım. Nasıl ağaç olduğu fark etmez. Şöyle toplayayım da. Yani veya bir zümrüt alsak güzel olur. Koruma iki de yani çok iyi değil de yine işimizi görür. Biraz daha hasar alırız. Ama verimlilik falan çıksaydı bunları böyle tak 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 diye toparlardım. Verimlilik de öyle de aslında verimlilik de biraz daha hızlı. Oyunda bir ara F P S çok düştü, ondan sonra yine artıyor ama nedense bilmiyorum. Ve hastayım, bu yüzden bazen konuşamıyorum, kusura bakmayın. Geçmiş olsun diyenler için de çok sağ olun. Daha fazla toplasam mı? Ne kadar olmuş? Ya bir stack falan, en az bir stack olsun. Şöyle. Bayağı fazla topladım ki yani on tane zümrüt olsa koruma iki alsam onunla göğüslüğe basarım. Neden çok düşüyor ya bazen. Benim daha iyi ağaç bulabileceğim bir yer var mı? Dönmesi sıkıntı değil. Kil çekelim de. Yani daha fazla ağaç lazım.
Şurası şeylik, karlık. Kaç tane? yüz sekiz tane yün olmuş. Ben o kadar koyun kırptım ama. Şunu da kırp. Daha fazla odun bulabilir miyim? Ya ben madenden çıktığım yer çok güzeldi ya. Ağaç bakımından falan. O da bir sürü kasabilirim. Orası neresi şimdi unuttum. Ama bayağı uzaktı. Tozlaşmış kar var mı ki burada? Yoktur galiba. Şundan şöyle dibine alayım da. Şu sesleri neden eklediler koyuna? Ee, ben videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Yani odun kasıp biraz daha ondan sonra döneceğim. Evet arkadaşlar, biraz odun topladım geldim. Bir stack falan odun topladım. Şunları çevirelim hemen. Ondan sonra çubuklarımızı alalım. Ondan sonra da zümrüt zümrütümüzü alalım. Şunları da şöyle, tamam. Yani solda gördüğünüz gibi yani game modu aldım. Oradan öldüm direkt. Ondan sonra da buraya geldim. Yani zıplaya zıplaya zor öldüğüm için. Köylü. Dur bir dakika, ben çubuk yapmayı unuttum. Şöyle. Köylü bir yere gitme. Oyundan attı ya nedense. Neyse arkadaşlar, burada kalsın artık, ben ondan sonra yaparım onu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.